Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Konili zombiden intikam alacağız. Arkadaşımı da çağırdım. Da arkadaşımla beraber intikam alacağız arkadaşlar. Konili Kanka hadi gel. Geldim kanka. Kanka gözükmüyor. Şöyle geç biraz. Tamam. Böyle iyi. Kanka biraz uzakta mı kaldın? Evet kanka ya, biraz uzakta kal. Tamam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kankam da geldi. Kankamla birlikte Konili zombiden intikam alacağız. Kanka sen orada dur. Ben Konili zombiyi çağıracağım. Konili zombi, Konili zombi, Konili zombi, Konili zombi. Hadi gelsene. Hadi gelsene. Hadi. Ya ne var, gel buraya. Yiyeceğim seni. Yiyemezsin ki beni. Yiyemezsin ki beni. Kanka gel. Ha ne vuruyorum? Ya gel lan buraya. Çok fena yiyeceğim seni. Ha, ha, gelme gelme gelme. Gelme gelme. Gelme. Geliyorum ki. Kanka beni yiyor. Hey gelemiyor ki, gelemiyor ki, konisi düştü ki. Gel lan buraya, seni parça pinçik edeceğim. Hey, gel buraya, son canım bu. Arkadaşlar Konili zombiyi nasıl öldürdük? <laughs> Ya. Kanka öldürdük Konili zombiyi. Oo kanka öldürdük mü ya? Çok güzel olmuş he. İyi arkadaşlar, kapanışımızı yapalım mı burada? Ay. Bunu bunu. Sen kimsin ya? Ben Konili zombinin arkadaşı. Bir dakika ya. Abi dur ya, biz kapanışımızı yapacağız ya. Ne kapanışı? Ha, ha. Benim Konili zombimi öldürmek demek he? Benim zombimi öldürmek. Gel buraya. Tık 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 tık. Dın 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 dın. Ha ha ha. Ay ay ay. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Dın dın. Gelin lan buraya. Gel buraya mısır. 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 Kapışık kapışık kapışık. Be. Ne oluyor ya? Gel lan buraya. Mısır ne yapıyorsun? Gel buraya senin. Dın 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 dın. Beep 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 beep. Dun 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 dun. Bee. Ah. Öldürdüğüm tüm zombileri öldürüyorlar. Şimdi sizi Bir dakika ya. Ha bu koşuyor. Bu koşuyor bu. Koşuyor bu koşuyor. Bu, bu atlıyor adam. Üstüme atladı. Ah. Az canım acıdı kanka, vur onu. Kanka düşüyorum kanka düşüyorum. Kurtar beni. Arkadaşlar nasıl öldürdük? İntikamımızı alabildik mi sizce? Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. He bir de yorumlara zom zombilerden intikam alabildik mi yoksa alamadık mı onları da yazmayı unutmayın. Görüşürüz.